Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında Galatasaray'da neler başarmayı, Galatasaray'la neler hedefliyor, bununla ilgili neler söyleyecek?
No, the first thing I know is like,
Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne baktığımız zaman hani Şampiyonlar Ligi'nde her şey olabilir. Hani kendimizi düşük hedefler, düşük bir seviyede tutmamamız lazım. Her maç farklıdır. Geçen sene de baktığımız zaman aslında son maça kadar iyi ilerledik. Belki devam da edebilirdik. Hani bu sene de hani kendimizi verip iyi bir şekilde devam etmemiz gerekiyor ve ben de kendi gücümü ve kalitemi orada, oyunumu ortaya koymam gerekiyor.
Dışarıdan bakıldığında çok sakin bir yapısı var. Hatta acaba Galatasaray'da, Türkiye'de mutlu değil mi yorumları yapılıyordu. Şimdi ikinci senesi iyi de bir kamp dönemi geçirdiğini görüyoruz. Şampiyonluğun etkisi ne şekilde hissedilecek? Galatasaray'da ikinci senesi neler başarmayı hedefliyor?
no, I'm excited. I'm excited for what's coming.
Açıkçası heyecanlıyım. Hani gelecek olanla ilgili, bu sene gelecek olanla ilgili heyecanlıyım. Her zaman kariyerimde hani böyle söyleyenler oldu ama kim ne derse desin hani benim için önemli olan kendimin ne yaptığı. Gün gün bakarım ve keyif almaya bakarım. Ve bu sene de hani kendimin en iyisini vermeye çalışacağım.
Şimdi oynadığı pozisyonda biz onu tabii geçmişte Ajax döneminde de 10 numara pozisyonda da oynadı. Şu an oynadığı pozisyonda ciddi rakipleri de var Galatasaray'da. Kendisini hangi formasyonda daha etkili görüyor?
Hangi formasyonda, hangi konumda mı?
Pozisyonda, hangi pozisyonda daha etkili görüyor?
It doesn't matter.
Bu önemli değil. Hani Ajax'ta 10 numarada oynadım. Ajax'ta aynı zamanda sağ kanat olarak da oynadım, sol kanat da oynadım. Önemli değil.
Şimdi Fas ve İslami kültüre göre yaşayan birisi kendisi. Türkiye'de, bu ülkede olduğu için mutlu mu?
Yeah, this.
Tabii bu durumun hani avantajı var burada yaşamanın. Hani ben dediğim gibi hani gün gün yaşarım ve kendimin her zaman için en iyisini ortaya çıkartmaya çalışırım. Tabii ki baktığımız zaman Avrupa ve diğer ülkelerle yaşamla ilgili daha farklılıklar var ama burada yaşadığım için hani daha kendime insanların beni hoşgörülü gördüğünü ve daha anlayışlı yaklaştığını düşünüyorum.
Türkiye'de beğendiği oyuncuları nasıl sıralayabilir? Yerli Türk oyuncular ve yabancı oyuncular bakımından nasıl bir değerlendirmede bulunacak?
I don't make that.
I think it's not fair.
Açıkçası şimdi hani sıralama yapmam doğru olmaz hani şey çünkü herkesin farklı özellikleri var.
Very
Onun için de bu hani adil olmaz diyebilirim hani ve insanları da hani iyi ve kötü olarak da ayıramam. Her oyuncunun hani kendi tarzı var. Bazısı işte gücü öne çıkartıyor, bazısının hızı, bazıları aklıyla oynuyor. Hani Türkiye'de genel olarak baktığım zaman hani Barış mesela çok hızlı ve gücü var diyebilirim. Kerem Demirbay mesela daha aklıyla oynuyor. Pasları ve tekniği çok iyi. Bunun yanında mesela Zaha var. Onda mesela hızı, gücü, tekniği çok yüksek olan oyuncu.
Barış'ı söylemişken Avrupa Şampiyonası'nı takip edebildi mi? Barış'ın performansını nasıl buluyor? Çünkü kendisi hakkında birçok spekülasyon yapılıyor. Özellikle Premier Lig için uygun bir transfer olacağı konuşuluyor. Kendisi de Premier Lig'den geldi. Barış Alper bu seviyede bir oyuncu mu? Nasıl bir değerlendirme yapacak?
Yeah, of course. I mean, he has this.
Tabii ki baktığımızda hani yeterli gücü ve hızı olduğunu düşünüyorum. Şimdi 15 sene öncesinin futboluyla bugünü karşılaştırırsak eğer hani şu anda daha çok atletik özellikler daha fazla ön plana çıkıyor. O da bu kalitede ancak tabii onun yapacağı, vereceği kararla ilgili de hani şu anda bizim bir konuşma yapmamız doğru olmaz diye düşünüyorum. Kendisi konuşacak.
Hakim Ziyech Premier Ligi özlüyor mu?
I will say,
Hayırdansa daha çok evet derim.
Şimdi Mourinho da geldi Fenerbahçe'nin başında. Önce dışarıdan artık Galatasaray'ın da içinde kendisi. Galatasaray'ı Hakim Ziyech'e göre Fenerbahçe'den ayıran özellik ya da özellikler neler?
What makes the difference between them?
Yeah, we are a bigger club.
Şimdi tabii ki hani baktığımız zaman biz daha büyük bir kulübüz. Daha kaliteli oyunculara sahibiz. Evet, Fenerbahçe bu sene Mourinho transfer aldı ve iyi bir hocaları var. Avrupa'da da çok kupa kazanmış bir hoca. Tabii ki hani baktığımız zaman geçen sezonla ilgili hani daha şu anda iki takım da hani daha sezona başlamadı. 1 Eylül'de başlayacağız. İki taraf da hazırlık kampında. Şimdi bu seneye baktığımız zaman da geçen seneki gibi biz daha kaliteli oyunculara sahibiz. Tabii bu her şeyin değişmeyeceği anlamına gelmiyor. Hani bizim de burada kendimizi iyi hazırlayıp iyi bir şekilde lige başlamamız lazım.
Yani özellikle tabii kendisiyle alakalı baktığımızda annesine çok değer verdiğini görüyoruz. Kendisi için hayatın anlamı annesi midir?
I mean, this is the most important.
Elbette ki hani çok önemli. Hani hangi kültürden gelseniz, hangi dinden gelseniz de anne çok önemlidir. Hani benim de aynı şekilde.
Sakatlık durumu hangi düzeyde?
Zaman zaman sakatlıklar da geçirdi ama şimdi biz onu daha sağlıklı görüyoruz. Ligin sonuna doğru da herhangi bir problem yaşamadı. Kendisinin şu an fiziksel durumu ne boyutta?
No, we are getting fit.
Hayır, herhangi bir sorunum yok. Her geçen günde daha kondisyon olarak daha iyi duruma geliyoruz. Geçen sene baktığımız zaman kamp dönemi geçirmedim. Fakat bu sene kamp dönemi geçiriyorum ve bu da tabii sağlığımla ilgili daha iyi bir yol alacağımı bana söylüyor.
Galatasaray taraftarı ona büyücü diyor. Kendisine bu şekilde hitap edilmesi hakkında ne düşünür?
Yeah, I mean, it's a nickname that I.
Evet, lakap hani senelerden beri bana verilen lakap. Ben burada hani kendi oyunumu oynuyorum ve hani insanların keyif almasını istiyorum. Hani onlara keyif vermeye çalışıyorum. Güzel bir lakap ama hani her şeyde de bir anda değişebilir, lakaplar da değişebilir, belli olmaz hani.
Evet, Hakim Ziyech'e İstanbul'un en sevdiği yönü nedir diye sorsam?
Not the
Hani şey İstanbul'da hani genel olarak yemekleri hani güzel. Havada genel olarak bütün seneye baktığım zaman o kadar çok fazla yağmurlu değil. Güzel bir hava var. Yani çok fazla şey yapmıyorum. Hani İstanbul'da çok fazla dışarı çıkmıyorum tabii şey. Çünkü dışarı çıktığın zaman insanların çok fazla ilgisi oluyor. Daha sakin bir hayat kendi tarafımda yaşıyorum. Tabii ki ailem ve arkadaşlarım geldiği zaman hani dışarı çıkıp bir şeyler yapıyoruz ama onun haricinde genellikle şey evdeyim.
Türkiye Ligi ve Galatasaray ile ilgili gelmeden önce nasıl fikirlere sahipti? Geldikten sonra hem Galatasaray hem de Türkiye ile ilgili nasıl fotoğraf çekecek?
I didn't really had a.
Hani tam anlamıyla çok büyük, büyük fikrim yoktu hani ama beklediğimden daha zor bir lig, daha fiziksel mücadeleye dayalı bir lig beni karşıladı ve hani bu beni şaşırttı.
Çok önemli teknik adamlarla çalıştı. Okan Buruk için neler söyleyecek?
It's a coach.
Tabii kendi oyun stiline sahip olan bir hoca, hani kendi oyunu olan, kendi oyunu oynatan, ancak genel olarak şey sakin olan, bütün oyuncu grubuyla sakin olan bir hoca. Ve bunun yanında da tabii ki bize hani hücum futbolu oynatıyor ve kendimizi kulüp içerisinde rahat etmemiz için her şey, elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, son sorum da şu olsun. Hakim Ziyech geldiğinde tabii Galatasaray taraftarı ona ya acaba yeni Hacı mi transfer edildi? Çok da güzel goller attı bu arada. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem ligde kritik golleri imza attı. Şimdi bu sene Hakim Ziyech tabii Icardi gibi bir golcü var. Batshuayi de geldi. Galatasaray taraftarı onun hem gollerini yapacağı, atacağı güzel golleri hem de yapacağı asistleri merak ediyor. Bu konuda bir Galatasaray taraftarına bir mesaj vermek ister mi?
I don't have really a number.
Baktığımız zaman hani belli bir gol sayımı yok hani. Biz burada bir takım oyunu oynuyoruz. Michy'yi tabii ki Chelsea'de beraber oynadık. Oradan tanıyorum. Benim için hani yeni bir şey değil Michy ile oynamak ve belli bir geçmişimiz var onunla. Hedefle ilgili olarak da tabii ki taraftarlarımızın gurur duyacağı ve mutlu olacağı bir futbol oynamayı hedefliyoruz bu sene.
Ben de Hakim Ziyech'e çok teşekkür ediyorum.
Thank you very much.
You're welcome. Thank you.